Bugün man, bugün SIRITAN İbne'yi oynuyoruz man. Oyun bilmiyorum, korku oyunu, saat gece iki. Bağırırsam babam iflahımı siker. O yüzden fısıldamayla konuşacağım. Minimum sesimizi kullanacağız. Çünkü dayak yersek kötü olur hocam. Olmaz yani. Öğrenci ananı sıfata bak amına koyayım, sikeyim ya. Oğlum çok ses var lan. Aman abi dur dur. Haydi başlıyoruz hocam. Alternatif story, main story, alternatif story. Normalden başlayalım. Gerçek sigmalar like atsın. SIRITAN İBNE. Şey diyor burada ya işte. Bir, yıllar ön- birkaç yıl önce işte e, ben Amerika'da büyük bir şehirde yaşıyordum diyor. Yani gece insanıydım diyor. Daha çok gece dışarı çıkıyordum o anlamda. O da arkadaşım vardı, o öyle değildi diyor. İşte o yatıyordu falan diyor. Yıllarımı böyle geçirdim diyor. Tek başıma gece yürüyerek geçirdim diyor. Wednesday iki. Biz yine yalnız yürüyeceğiz büyük ihtimal. Bir de SIRITAN İBNE nerede? Bununla ilgili şaka, kapı, kapı kararıyor hava. Ha, uzun süre yürüdükten sonra. Bayağı uzun zaman oldu diyor. Ben yoruldum diyor. Eve gitsem iyi olur. O adam dans ediyor falan. Nerede ama öyle bir şey yok diyor sen. Şizofren lan bu. İşte dar bir sokakta yürüyordum gibi. Bir şeyler anlattı da unuttum, bir dakika. Hı. Hı. Kanka biz de mi dans edeceğiz, ne yapacağız? Bu ne? Anasını satayım, kaç kaç amına kaç. Huu. Tip ne ya? Hu, oğlum çok çirkin. İyiden sıkılıyorsun. Tipini anlatıyor burada işte ya. Bu görüyorsunuz zaten. Ben de mi anlatayım? Ya, piç gibi sırıtıyordu diyor işte. Öyle de demiyor da.
Öyle de demiyor şimdi değil mi?
Abi bu sahneleri geçmenin tuşu niye yok? Böyle bekleyeceğiz mi amına koyayım? I took my eyes off of him to cross the empty street. Boş sokakta göz göze geldik. Aa, daha yaklaşamıyorum buradan. Galiba benim kaçmam lazım ya. Geri de gidemiyorum. Güzel. Niyetimiz rahatsız vermek değil.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
<laughs> Ee, dans etmeyi durdurdu. Kanka korkudan <laughs> İşte bakıyormuş falan, dans etmeyi durdurmuş. Bakma. Sapık piç. Kanka gidemiyorum. Koşsana abi, niye koşmuyor ya? Bir döneceğim önüme çıkacak, ben de altıma sıçacağım. Ay abi, jumpscare geliyor. Jumpscare geliyor. Hayır ya. Hayır ya. Iı, sola döneceğim orada. Git. Git git, yapma. Gözünü seveyim yapma. Electricity was not öyle. <laughs> Bu ne? Bu nasıl bir duruş? Bu ne amına? Looking at him. Hayır ya, ya bu oyun çok korkunç ya. Abi kaçsana. Geliyor. <laughs> Very fast diyor. Sen de hareket etsene. Gitmiyor bizim çar. Geliyor. Geldi. What the fuck do you want? Niye mouse çıktı? De what the fuck do you want de. Oğlum üzüldü lan. Bu ne? <laughs> Bu nasıl korku oyunu? Gidiyor. Gitti. <laughs> Oh my God. Lan! Lan arkeo çekecek. Yürü! Gelme! Gelme! Git! Nereye gideceğim? Yürü! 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 Tamam, ben daha hızlıyım, tamam. Nereye gideceğim? Herif döndü koştu ya. I ran until I got off the side road and back onto valid traffic road. He was never the fun.
Abi işte üf, ebesinin amıymış işte, görememiş, bir şeyler olmuş amına koyayım. Anlamıyorum. Korktum ama. Bu, bu mu oyun kanka? Kanka bitti mi? Ciddi misin ya? Bu kadar mıydı? İşte marketten bir şeyler almak için bir gece çıkmıştım dışarı diyor. Bir süre sonra aa, bu zamanlar farklıydı. I came face to face with evil in its most sinister way. Uzun adam sırıtıyordu. Böyle yüz yüze geldik diyor işte bir lavukla. Bizim sırıtan ipneden bahsediyor. Abi bunu mu oynasak? Bu bizim evmiş. Bu, bu ne? Şimdi biz ne tarafa gideceğiz? Go to market. Vay be. Göreve bak. Abi. En son markete gittiğimizde Deccal'in öz kızı bizi takip etmişti ama şimdi Deccal'in kendisi geldi. Şöyle bir oç berat yazılsa da.
Senin ta ananı avradını sik. Sen bir orospu çocuğusun.
Böyle bağırsam, sesimi çıkarsam babam gelir siker belamı. Bağıramam o yüzden. Bir de gece, biz niye gece dışarı çıkıyoruz ama? Otistik misin? Aptal oç. Aynen sikim, ormana geldik yine ya. Hayır ya. Hayır ya, buralar çok sıkıntı ya. Kanka bir şey çıkacak, ben bağıracağım. Sikecek babam beni ya. Oyundan değil babamdan korkuyorum ben ama. Heh, geldik de. Kapalı gibi ya. Açık mı? What's up man? Pick up the something to buy. Eyle mi alacağız? View food to buy. Göster. Milk, bread, eggs, pasta. Pasta alalım. Dur, snack shopping. Ya al işte bir şeyler ama. yirmi yedi buçuk. E ben ama. Kaç lira ediyor? Çok ediyor. otuz çarpı yirmi otuz dokuz yüz lira. Hii, ananı sikeyim, dokuz yüz lira verdik üç tane çikolataya. Çıkacak bir yerden ya amına koyayım. Hı, ışıkmış ya. <laughs> Korktum. Tamam. Burada korkmam. Burada medeniyet var en azından. Bağırsam millet gelir herhalde ya. Bizim Arap Turan var. Yan komşu. Kral ya vallahi. Obez böyle. Abisi mafya diyorlar da ben bilmiyorum oraları tam. Yani bakayım, bu oyun bu kadar mı? Sadece marketten çikolata mı alacağız? E bizim sırıtan iple nerede?
Bizim ev hangisiydi lan? Buydu. <laughs> Bak senin ananı... Siktir git. Siktir git. Ananın iflahını sikerim, siktir git. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Siktir git. Eve gir. Eve gir. Eve gir. Orospu çocuğu aklım aldı orospu çocuğu. Ah, amına koyayım. Sonraki gece. Amına koyayım markete bayılıp bayılıp duruyoruz paraları vallahi. Bir saat yol yürütecek şimdi ya. Of, bitmeyecek bu yol. İşçinin hakkını vereceksin abi. İşçinin hakkını vereceksin. <laughs> Ananı sikerim bak bak. Amına koyayım. Canım vuracağım ağzına bir tane şimdi. Sırıtan ipne. Abi geliyor yine ya. Ya koş, yürüyüşe bak. Oğlum yürüyemiyorum ben. What do you fuck do you want? Ee. Gelme. Kanka çok çirkin bu. Tip ne ya? Bu Deccal'in öz... Ev... What? Heh. What the fuck do you want? Şimdi geri koşacak bir daha üstümüze bir soldan bir fake atıp markete gideceğiz abi, çikolataları alacağım ben. Çikolata istiyor canı adamın. Lazım yani. Dön git. Yolunu yordamını siktiğim bak. Koşuya bak koşuya. Orospu çocuğu. Lan babam uyanmasın ya. Abi bakma aşağı bakma, hadi gelecek o ipne. Eve mi gideceğiz şimdi? Nereye? Bakma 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 aşağı. Kafayı kaldıracağım, adam bana koşuyor. Kanka dur, jumpscare. Hayır ya. Sal. Sal. Geliyor. Nerede? Sal. Koşayım sal. Heh koş koş amına koyayım. Orospu çocuğu gelme. Görmedim ki aptal uç. Gel lan gel gel. Orospu çocuğu. Aa gelmeyecekmiş. Bu bize jumpscare atacak bir yerde. Pusu kurmuş. Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol. Ananı sikerim. Ne oluyor? Survivor oradayım mı? Bak bak gelişe bak. Gel gel. <laughs> Maymun oç. Bunu bakkala göndersek markete mi gitsek ne yapsak? Az siktir, kapıyı açamayacağız. Hayır ya. Bu arkadan bir yerden girmiştir amına koyayım. Sırıtan ipne.
Bok gibi oyun amına koyayım. İki bağırındık. İyi babam uyanmadı. Hadi siktirin gidin tamam abi. Böyle yatacağım uyuyacağım amına koyayım. Hadi uzayın kapıyorum. Hadi siktirin hadi. Hadi.